Yapay zekanın yapamayacağı beş şey. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapay zekanın inanılmaz gücünden bahsedeceğiz. Ancak her şeyin bir sınırı var, değil mi? Peki, yapay zekanın yapamayacağı şeyler neler? İnsanlık olarak hala bizim üstün olduğumuz alanlar var mı? İşte bu soruların cevaplarını bu videoda bulacaksınız. Hadi başlayalım. Birinci, gerçek yaratıcılık ve sanat. Yapay zeka resimler çizebilir, müzik besteleri yapabilir ve hatta hikayeler yazabilir. Ancak tüm bunları yaparken var olan verilerden öğrenir. Gerçek anlamda yeni bir fikir yaratma kapasitesine sahip değildir. Örnek, Van Gogh gibi bir ressamın eserlerini analiz edebilir ve benzer bir tarzda bir şeyler üretebilir. Ancak Van Gogh'un bir gecede Yıldızlı Geceyi yaratması gibi tamamen orijinal bir eser oluşturamaz. İnsan faktörü, sanat, duygular, deneyimler ve bireysel bakış açısıyla şekillenir. Bu, bir makinenin öğrenemeyeceği bir şeydir. Soru: sizce yapay zeka bir sanatçının duygularını taklit edebilir mi? Yorumlarda tartışalım. iki. Karmaşık ve derin empati. Yapay zeka, belirli bir veri tabanı üzerinden insan duygularını analiz edebilir. Ancak empati sadece anlamak değil, aynı zamanda hissetmektir. Örnek, bir terapist, danışanının gözyaşlarını anlayarak destek olabilir. Bir yapay zeka bunu yalnızca bir veri olarak görür. İnsan faktörü. İnsanlar olarak karşılıklı anlayış ve duygusal bağ kurmak ilişkilerimizin temelini oluşturur. Not: Yapay zeka terapistlerin işlerini kolaylaştırabilir, ancak onların yerine geçemez. Üçüncü, ahlaki ve etik karar verme. Ahlak ve etik tamamen insana özgü kavramlardır. Yapay zeka belirli kurallar çerçevesinde çalışabilir, ancak her zaman doğru olanı seçemez. Örnek: bir otonom araç, bir kaza durumunda kimi koruması gerektiğine nasıl karar verir? Bu etik bir seçimdir ve yapay zeka için büyük bir sorundur. İnsan faktörü. Bizler kültür, değerler ve kişisel deneyimlerimize dayanarak karar veririz. Yapay zekada bu boyut eksiktir. Sorular: bir yapay zeka sizin yerinize etik bir karar verebilir mi? Dördüncü, spontane ve esnek düşünce. Yapay zeka programlanmış bir şekilde hareket eder ve belirli kurallar dahilinde karar alır. Ancak insanlar spontane olarak düşünüp değişen durumlara adapte olabilir. Örnek, Bir şef yemek yaparken tarif dışına çıkıp yeni bir tat keşfedebilir. Ancak bir yapay zeka veriler dışında hareket edemez. İnsan faktörü. Hayatta birçok şey önceden tahmin edilemez. Bu noktada insanlar daha başarılıdır. Kısa hikaye. Bir çocuk beklenmedik bir soru sorduğunda insan anında yaratıcı bir cevap verebilir. Ancak yapay zeka bu esnekliği gösteremez. Beşinci insan olmanın derin anlamı. Yapay zeka, veriler ve algoritmalar üzerine inşa edilmiştir. Ancak yaşamın anlamı sevgi, kaygı, umut ve hayal kırıklığı gibi duygularla şekillenir. Örnek, bir yapay zeka aşkı tanımlayabilir. Ancak gerçekten hissedemez. İnsan faktörü. İnsan olmanın derinliği tecrübelerle kazanılır. Bu, yapay zekanın asla sahip olamayacağı bir şeydir. Metafor. Yapay zeka bir şiir yazabilir. Ancak bir şairin şiirine ruh katamaz. Yapay zeka, hayatımızı kolaylaştıran ve inanılmaz işler başaran bir araçtır. Ancak insan olmanın özüne dair birçok konuda eksiktir. Mesaj, yapay zekaya hayranlık duyalım ama insan olmanın değerini asla unutmayalım. Soru: Sizce yapay zeka gelecekte bu alanlarda bizi geçebilir mi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.